50 tane şey koysan, gül koysan hepsini atarlar.
Evet.
20 tane gül koy, sonra şey koy koy.
Kız ne gülü kız? Gülle mi geçiniyoruz biz? Size gül yeter mi hiç? Kızlar güzel bir şey atın. Sabah akşam mesai yapacağım ya.
Sonra oynayan şeyi at, koy.
Gerçekten.
Yani on zamanın sonra onu tamamlasınlar, öyle motoru koy.
Kızlar güzel bir şey atar.
Böyle at.
Çenen düştü yine, sus. Kızlar güzel bir şey atar mısınız? <laughs> Kızlar. Kız bu çok çekiyor. Çünkü çıkardım mı çok tatlı oluyor. Beni hiç üzmüyor tek başınayken. Bunları parça parça çıkarmam lazım. Bir onu bir onu. İkisiyle birlikte asla çıkamıyorum yani. Böyle bir halsizlik geliyor bana. Tansiyon düşüyor ikisiyle birlikte çıkınca. Dışarıya. Gerçekten. Vallahi. Kız nasıl güzel bir şeyler yok. Ağrım geçti aşkım, iyiyim ya. Biraz var ama dün çok kötüydüm kirpik. Dün çok kötü. Serumu aldığım an uyumama kaç puan?
Çocukları oldu.
Serumu verdi sanki bana uyku ilacı da koymuş içine.
<laughs>
Bayıldım kız. Nasıl uyudum bilmiyorum. O kadar güzel uyumuşum ki yemin ediyorum. Günlerdir belki var ya bu kadar güzel uyumamıştım.
Anne sana her gün şey çağıralım.
Vallahi günlerdir bu kadar güzel uyumamıştım ya. Ya düzgün konuşun! Ya Mavi çok teşekkür ediyorum canım benim ya. Anan gitsin seni temizliğe. Gelirsen o saçını yolarım senin ha. Saçınla temizlik yaparım bak yerlerde. Sürüngen. Terbiyesiz. Görüyorsun mu? Susun. Kızlar güzel bir şey atarsınız. Ben bir sıralamaya girerim. Kız ne evi kaç aldım?
Anneciğim.
Ben ev mi almışım? Allah belanı versin senin. Bileziklerin kumda ne işi var ev aldıysam? Neremle ev aldım? Kız paramı sıçıyor bu millet bana atıyor. Beni çıldırtma bak ha. Bak adımı çıkarmayın ev almış ev almış. Pislikler. Keşke alsam. Alamadım daha.
Aynı teyzem arasana nerede kalmış? Sıcaktan patladım.
Bu ne ya? Ev almış ev almış. Zıkkımı çöküne aldım. Alsam sizden mi saklayacağım kız? Direkt paylaşırım. Allah Allah.
Tek heves hayalim o zaten. Tapuyu paylaşmak gerçekten. Vallahi. Bunlar benim param var zannediyor.
Yaz.
Kız deli bunlar ha. Yemin ediyorum bunlar deli. Bende var ya böyle milyonlar var zannediyorlar ya. Sizin gibi böyle paramı bir tarafa soksaydım evet olurdu. Ama sizin gibi cimri olmadığım için olmadı canım maalesef.
Yazmışlar ki villanız kaç katlı
Gerçekten ya. Hangi villa kız?
taşınacağımız.
Kız villa nerede?
Villa olsa şu an biz dışarıda mıydık? Havuzda yüzüyorduk.
Meltem çok teşekkür aşkım. Gelirsem sana bir kaldırırım, indiremezsin bak sana. Açma üzerimdeki Nike'ım.
Demiştim ya öbür doyamazsınız diye bak.
Evet.
Yok.
Kız var ya. Pirzola yemeyek artık. Hira çok istiyor annem. Tavuk yek. Tavuk neyimize yetmiyor bizim yani. Pirzola ne için? İki hamlede bitiyor zaten.
Pirzola fazla pişmiyor ki, pişemiyor.
Evet. Bir daha pirzola yemeyeceğiz kızlar.
O yüzden ben
Biz güzel pişiririz. O gün parayı bulmuştum yediğimde.
kanat yiyeceğiz, kanat.
Vallahi mesaiye kalmıştım bugün. Bugün de mesaiye kalayım, size pirzola alayım.
Hayır hayır hayır, ben erken sen evde kanat al, pişmemiş. Onu alırız evde ocakta pişiririz.
Diyorsun.
Evet. Kartımı çantamda.
Kızlar güzel bir süre tıraş kuşlarım. Gel gel gözükmüyorsun gel. Gel kapatıyorum. Kızlar. Gel gel.
Sığar mıyım diyorum, öne al dedim ya.
Ha öne mi al diyorsun?